Göz açıp kapayıncaya kadar mı bitti gününüz? Yine koşturmaca, onlarca iş ve şimdi yatakta, kafanızda o bitmek bilmeyen düşünce kalabalığıyla yatıyorsunuz. Tanıdık geldi mi? Peki ya size? Uyumadan önce soracağınız sadece 3 sorunun bu kaosu anlamlı bir hale getirebileceğini söylesem, bu yeni moda bir yaşam hilesi değil, tam aksine neredeyse 2000 yıllık bir pratik. Bugün en büyük stoiklerden biri olan Seneca'nın akşam refleksiyonu yöntemine derinlemesine dalacağız. Ve bu kadim bilgeliğin günümüzde ne kadar geçerli olduğuna şaşıracaksınız. Gözünüzde Antik Roma canlansın. İmparatorluk gücünün zirvesinde entrikaların, siyasetin ve hayatın kaynadığı bir dönem. İşte bu karmaşık ortamda yaşamış ve eserler vermiş bir filozof. Lucius Annaeus Seneca. O sadece odasında oturan bir düşünür değildi. İmparator Nero'nun danışmanı, Roma'nın en zengin adamlarından biriydi. Bu olaylar silsilesi içinde zihin açıklığını ve iç huzurunu koruyabilmek için basit ama inanılmaz derecede güçlü bir günlük pratik geliştirdi. Bu ritüele o, ruhunu yargılamaya çağırmak adını vermişti. Kulağa ağır gelse de aslında günü tamamlamanın en iyi yolu bu. Gelin bu basit ama dahice uygulamayı birlikte keşfedelim. Geçtiğiniz günü bir kitap gibi hayal edin. Uyumadan önce bu kitabı sakin sakin karıştırırsınız. Ama öylesine değil, hikayeyi daha iyi anlamanıza yardımcı olacak 3 çok özel soru ayraçla. İşte ilk ayracımız. Seneca'nın kendimize sormamızı önerdiği ilk soru şöyle. Bugün hangi kötü alışkanlığımdan kurtuldum? Hemen belirtelim. Burada bahsettiğimiz öyle büyük kusurlar ya da günahlar değil. Seneca iliklerine kadar pragmatik bir düşünürdü. Onu ilgilendiren karakterimizin adeta tuğla tuğla örüldüğü o küçük detaylardı. Belki stresle başa çıkmak için zararlı bir şeyler yeme isteği duyduğunuzu fark ettiniz ama bunun yerine bir bardak su içtiniz. Ya da karşınızdaki kişinin sözünü kesmek üzereydiniz ama kendinizi tutarak onu sonuna kadar dinlediniz. Peki ya 5 dakikalık egzersizi bir kez daha yarına ertelemekten vazgeçtiniz mi? İşte kötü alışkanlıklar dediğimiz tam da bunlar. Bunlar olaylara verdiğimiz otomatik bilinçsiz tepkilerimizdir. Bu soru sizin kendinize yapacağınız kişisel ve tamamen dürüst bir denetimdir. Cevabınızı kimse duymayacak. Mazeret aramanıza ya da olduğunuzdan daha iyi görünmeye çalışmanıza hiç gerek yok. Amacı asla kendinizi azarlamak değil. Aksine amaç farkındalıktır. Otomatik tepkilerinizi fark etmek, onu adeta kuyruğundan yakalamak. Çünkü bir alışkanlığı fark ettiğimizde, onu karanlıktan aydınlığa çıkardığımızda üzerinde bir güç kazanırız. Bir dahaki sefere farklı davranma şansı elde ederiz.
İşte bu, içimizdeki kaos üzerindeki ilk ve küçük zaferimizdir. Kendi zayıf yönlerimizle dürüstçe yüzleştikten sonra Seneca bakış açımızı 180 derece değiştirmemizi öneriyor. Odağımızı eksikliklerimizi analiz etmekten alıp güçlü yanlarımızı tanımaya kaydırıyor. Ve bu dengemiz için hayati önem taşıyor. Gününüzün ikinci önemli notu da şurada. İkinci soru şöyle. Bugün hangi erdemi edindim ya da daha basitçe bugün ne güzel bir şey yaptım? Yine dünyayı kurtarmayı ya da kahramanca işler başarmayı düşünmeye gerek yok. Stoacılık tam da burada, tam da şimdi yaşanılan gerçek hayattır. Belki de normalde öfkelendiğiniz bir anda sabırlı davrandınız. Ya da bir tartışmada anlık haklı olmaktan ziyade uyumun daha değerli olduğunu fark edip alttan mı aldınız? Belki bir iş arkadaşınızı iyi yaptığı bir iş için içtenlikle övdünüz. Ya da sadece telefonunuza bakmadan dikkatle sevdiğiniz birinin anlattıklarını dinlediniz. Bunların hepsi küçük ama çok anlamlı erdemli davranışlardır. Bu soru bize sürekli eksikliklerimizi fısıldamayı seven içimizdeki eleştirmenimize karşı en güçlü panzehirdir. Bu soruyu sorarak beyninizi adeta kendi iyi yanlarınızın kanıtlarını bulmaya zorlarsınız. Böylece parlak yönlerinizi fark etmeyi ve takdir etmeyi öğrenir, sağlıklı bir özgüven için sağlam bir temel oluşturursunuz. İşte karşınızda üçüncü ve belki de en can alıcı madde. Bu, geçmişi geleceğe bağlayan ve hataları bilgeliğe dönüştüren bir soru. Şöyle ki, davranışlarımda nerelerde hata yaptım ve bunlardan ne dersler çıkardım? İlk bakışta bu, ilk sorunun tekrarı gibi görünebilir ama durum öyle değil. Eğer ilk soru bilinçsiz alışkanlıklarla ilgiliyken, üçüncüsü belirli, bilinçli eylemler ve onların sonuçlarıyla alakalı. Burada kilit nokta ne öğrendiğim kısmı. Amaç kendini durmaksızın suçlamak ya da başını taşlara vurmak değil. Esas olan kendi gününü bir dedektif titizliğiyle incelemek. Nerede hata yaptım? Neden böyle davrandım? Bir dahaki sefere neyi farklı yapabilirim? Belki tutamadığınız bir söz verdiniz ve birini hayal kırıklığına uğrattınız mı? Ya da yorgun olduğunuz için bir konuşmada fazlasıyla sert mi çıktınız? Bunlar başarısızlık değil, analiz için değerli veriler. Seneca, ders çıkarılmayan bir hatanın, gelecekteki tıpatıp aynı bir hatanın sadece bir provası olduğuna inanıyordu. Bu soru bu kısır döngüyü kırmanıza yardımcı olur. Örneğin şöyle bir analiz yaptınız. Sevdiğim birine bağırmışım. Soruşturma, zor bir günün ardından aç ve sinirliydim. Ders, Bir dahaki sefere bu durumda eve geldiğimde önce kendime gelmek için 5 dakika sessizlik tanıyacağım ve ancak ondan sonra iletişime geçeceğim. İşte böylece hata geleceğe yönelik bir stratejiye dönüşür. Şimdi gelelim en ilginç kısma. İşte o asıl dönüm noktası dediğimiz yer burası. İlk başta aklımıza gelmeyen. Seneca sadece bir öz analiz yöntemi icat etmedi. O, bankadaki bileşik faiz gibi işleyen bilgelik biriktirme mekanizması yarattı. Her akşam bu üç soruyu yanıtlayarak kişisel gelişiminize minik bir yatırım yapıyorsunuz. Bir gün önemsiz görünebilir. Ama bir ay sonraki etkiyi düşünün. Ya bir yıl sonra? Günleri sadece yaşamakla kalmıyor, onları analiz ediyor, iyileştiriyor ve deneyime dönüştürüyorsunuz. Kaotik olaylar zinciri bilinçli bir yola evriliyor. İşte bu pratiğin gerçek büyüsü de burada. Zamanı sadece akıp giden bir düşmandan daha iyi bir hayata ulaşma yolunda en büyük müttefikinize dönüştürüyor. Şimdi özetleyelim. Bilge Stoacıların bize miras bıraktığı, yatmadan önce soracağımız sadece 3 basit soru. Bugün hangi kötü alışkanlığımdan kurtuldum? Ne iyi bir şey yaptım? Ve nerede hata yaptım ki bundan ders çıkarabileyim? Bu sizin kişisel günlük gelişiminiz. Basit, ücretsiz ve herkese açık. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu kadim bilgelik size faydalı geldiyse beğenmeyi ve yeni pratik felsefe dozlarını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Bu üç sorudan hangisi size en zorlayıcı geliyor ya da tam tersine kendiniz için en faydalı bulduğunuz hangisi? Cevabınızı yorumlarda yazın. Tartışalım.